Sen ne ara böyle hayatı bu kadar hafife almaya başladın? Ya benim kızıma bir şey olsaydı, kızım tehlikede diyorum, sen anlamıyor musun? Benim sözümün dışına çıkmayacaksın, anladın mı? Ben ne dersem onu yapacaksın. Anlıyor musun beni?
Ben sadece Duru mutlu olsun istemiştim.
İstemeyeceksin. Bak, sana baktığımda ben bir daha o eski Tuna'yı görmek istemiyorum. Nasıl güveneceğim ben sana? Ha? Nasıl güveneceğim ben bundan sonra sana ya?
Allah seni kahretsin be. Allah beni kahretsin!
Şş, birader. Sen bir baksana buraya. Lan sağır mısın? Kime diyoruz lan?
Ne diyorsunuz lan siz? Derdiniz ne lan sizin? Ha?
Şş. Sen şu telefon cüzdanını çıkar bakayım birader. Bozdurma fiyakanı yoksa seni anam bile tanıyamaz. Lan hadi!
Öyle bir kişiye üç kişi dalmak ayıp değil mi gençler?
Lan sana ne? Yürü git işine!
Yok. Gidemem. İşim burada zaten.
Lan belanı mı arıyorsun?
Aynen. Tam da aradığım şey bela.
Bacağım!
Kalkma kafanı kırarım senin.
Yat lan orada. Şş. Hey. Ne yapacağız seni? He? Böyle bırakmak olmaz yani. Gel. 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 La. Lan. Oğlum amma ağır mısın lan, gel. Gel. Gel bakalım gel.